Dut pekmezinin faydaları. Dut pekmezi lezzetli olmasının yanında vücuda inanılmaz yararları olan bir besin. Kansızlığı gidermek, kanserin önlenmesi, enfeksiyonlardan vücudu korumak dut pekmezinin faydalarından bazıları. İşte dut pekmezinin faydaları. Kanseri önler. Kansere karşı koruma sağlayan antioksidanlar açısından zengin olduğu için tümörlü hücrelerin büyümesine ve yayılmasına engel olur. Kansızlığı giderir. Dut pekmezi içerisindeki yüksek demir oranı sayesinde anemiye karşı direnç sağlanmasına ve kansızlığın tedavi edilmesine olanak sağlar. Enfeksiyonlardan vücudu korur. İçinde barındırdığı C vitamini sayesinde soğuk algınlığı, grip ya da herhangi bir enfeksiyon hastalığına karşı koruma sağlar. Bağışıklık sisteminin güçlenmesinde etkisi yüksektir. Kemik sağlığına faydalıdır. Dut pekmezi ayrıca kemik erimesini de önleyen bir besindir. Üstelik gelişme çağındaki çocukların kemik gelişimi için çok faydalıdır. Yaşlanmayı önler. Serbest radikallerden kaynaklanan hücre hasarına bağlı olarak ortaya çıkan yaşlanmanın etkilerini korur. Oksidatif stres nedeniyle vücutta serbest radikaller üretilir. Dut pekmezi içinde barındırdığı antioksidanlar sayesinde serbest radikalleri nötralize ederek erken yaşlanmayı engeller. Mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Mide rahatsızlıklarına çok iyi gelen bir besindir. Özellikle gastrit ve ülsere karşı fayda sağlar. Adet ağrılarını geçirir. İyi bir demir kaynağı olduğu için adet ağrılarına da iyi gelir. Aynı zamanda içeriğindeki kalsiyum ve magnezyum gibi minerallerin etkisiyle kanın pıhtılaşmasını önler, adet ağrılarına karşı oldukça faydalıdır. Kalp dostu. Dut aynı zamanda kalp dostu bir besin olduğundan kötü kolesterolü düşürerek kan akışındaki tıkanmayı önleyerek kalp sağlığını korumaya sağlar.
Göz sağlığına iyi gelir. Gözü, görme kaybı ve retina dejenerasyonuna sebep olan serbest radikallere karşı korurken görüş kalitesini de arttırır. Kabızlığı önler. Kan dolaşımını hızlandırırken kan pıhtılaşmasını önler. Lif açısından zengin olması sebebiyle bağırsakları yumuşatarak kabızlığı önler. Ayrıca dut pekmezi sinir sisteminin güçlenmesinde de etkilidir. Dut pekmezini nasıl tüketmeli? Dut pekmezi farklı birçok şekillerde tüketilebilir. Dut pekmezi içerisindeki şeker oranı dolayısıyla tüketirken miktarına dikkat edilmesi gereken bir besindir. Kan şekeri düşük olanlar, kansızlık sorunu olanlar aç karnına kahvaltıdan önce iki yemek kaşığı tüketebilirler. Pekmez yoğun kıvamlı olduğundan tek başına tüketmek zor olabilir. Bu nedenle tahine karıştırılarak da tüketmek başka bir alternatiftir. Süt, çay gibi içeceklerin içine ilave edilerek de kullanılabilir. Bazı tatlılarda şeker yerine eklenerek de tüketilebilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.